Merhaba sevgili yengeçler. Bugün anneniz ve aile üyeleriyle zaman geçirmek, kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissetmenize imkan verebilir. Maddi durumunuz ve kariyerinizle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabileceğiniz bir haftadasınız. Bu alanda hızlı bir değişim olabilir. Bugün on iki Eylül iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, çalışma ve sağlık konularını öne çıkarıyor. Sabah saatlerinde Ay, Jüpiter'le kavuşunca daha iyimser ve şanslı enerjiler altında olacağız. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Dalgınlık ve kararsızlık günlük işlerde karışıklık yaratabilir. Dikkatli olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. İstikrar ve güven sağlamamız, maddi işlerde başarılı olmamız mümkün. Yarın doğacak yeni ay öncesinde geçmiş konuları tamamlayabilir, gelecekle ilgili planlarımıza ve yeni girişimlere odaklanabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz